Farz namazından sonra dua etmek bidat mıdır hocam?
Yok, bu sünnettir. En makbul dua farzdan sonra.
Ama Allah'ın
Hasan hocam buyur. Yani buyur.
evet, de- devam edecek misiniz hocam?
Yok yok, farz namazdan sonra dua edilir. Dua edilebilir. Bunda hiçbir problem yok. Bidat değildir.
Dua.
Hocam Nisa, Nisa yüz üçte e, Allah'ı zikredin yazıyor. Her namazdan sonra Allah'ı zikredin yazıyor. Ve Allah'ın emrettiği bir şeyi emrolmadığı bir şeye çevirmeyin diyor.
Ya zaten şimdi bak, biz zaten namazın içinde Allah Teala'yı zikrediyor muyuz? Namaz zikir, tesbih ve duadan ibaret bir ibadet mi? Evet. Namazı bitirince de yine biz Allah Teala'yı zikrediyor muyuz? Mesela Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Hazreti Ömer radıyallahu anh naklediyor. Sizden biri namaz bitirdiği zaman diyor, farz namazdan sonra Ayetel Kürsi okusun diyor. Bak, Ayetel Kürsi okusun. Birinci şart bu. Ayetel Kürsi Allah'ı zikretmek midir? Zikretmek. İkincisi zaten üç kere estağfirullah demen sünnettir. Estağfurullah, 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 el-azim, el-kerim, el-rahim, ellezî la ilahe illa huvel hayyel kayyum ve etûbü. <clears throat> Sonra Allahümme entes selamu ve minkes selam. Tebarek de ya zel celali vel ikram diyorsun. Bak bu da Allah Teala'yı zikirdir. Bak bu da Allah Teala'yı zikirdir. Estağfurullah dedin, tebarek de ya zel celali. Bunu söyledin, bu da zikirdir. Sonra Ayetel Kürsi okudun, bu da zikirdir. Ayetel Kürsü'den sonra Hazreti Ömer radıyallahu anh <clears throat> rivayet ediyor. Kim farz namazdan sonra otuz üç kere Subhanallah, otuz üç kere Elhamdülillah, otuz üç kere Allahu Ekber der. Sonra bunu La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir diyerek yüze tamamlarsa günahları deniz köpüklüğünde bile olsa affedilir diyor. Bak yine zikrettin mi? Ettin. Şimdi görevlerini yerine getirdin. İbadeti yaptın, taati yaptın, Allah'tan mağfiret talebinde bulundun, eksiklerimizi bağışla anlamındadır o. <clears throat> Sonra Allah Teala'yı zikrettin, ondan sonra da sıra duaya geldi. <clears throat> Tabii ki dua edeceğiz. <clears throat>
Hocam Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem demiş ki ben, ben e, ümmetime teşebbüyü öğrettim. Selam vermeden önce duanızı ediniz, sonra da zikrediniz.
Ya kardeşim, teşehhüd ayrıdır. Teşehhüdün dua ile alakası yok. Yani dua derken namazın sonunda edilen dua ile. Teşehhüd mesela namazda bazı sahabeler diyor ki işte Cebrail'e selam olsun, Mikail'e selam olsun. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de diyor ki siz böyle söylemeyin. Bu konuda en sahih rivayet budur. Abdullah İbni Mesud rivayetidir. yirminin üzerinde sahabe naklediyor. Ee, sizden biri böyle demeyin. Selam Allah'tır. Ettehiyyatu lillahi ve salavatu ve tayyibat. Esselamu aleyke ya eyyühen nebi ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bir de ben bunu yeni öğrendim. Bizim de tabii eksiklerimiz var. Ben bu sözün Miraç'ta Rabbimizle Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın konuşması olarak nakledildiğini e, e, düşünüyordum. Bunu araştırdım. Bu konuda hiçbir sahih rivayet yok. Bu zayıf ve uydurma bir rivayettir. Yani bu Miraç'taki bir e, hadise değil, Ettehiyyatü duası Miraç'tan önce Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetine öğrettiği bir duadır. Teşehhüd duası doğru. Ettehiyyatü lillahi ve salavatu ve tayyibat. Ama bu olayın Miraç'ta olduğu, Allah Azze ve Celle ile Muhammed Aleyhisselam'ın Miraç'ta karşılaştığı zaman karşılıklı konuşması olduğu yanlış. Ben de bu buralardan bunu söylediğim için yanlışımı düzelteyim. Bu hadis uydurmadır deniliyor. Bu hadisin aslı hiçbir kaynakta yoktur. Bu yüzden de böyle bir e, bilgi yok. Ama ettehiyyatü teşehhüd duasıdır. Sonra Kur'an'ın emrettiği gibi salli barik duası okuruz. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebiyyi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslima. Allah Resulüne salat edin diyor ya ey iman edenler. Biz de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a salat ederiz. Burada <clears throat> Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin. Muhammed'in ailesi ya da İbrahim'in ailesi kastedilmiyor. Çünkü İbrahim'in babası kafirdi. Muhammed'in ailesi demek Muhammed'e iman edenler demek. İbrahim'in ailesi demek İbrahim ve yanındaki tevhid dinine tabi olanlar demektir. Sadece İbrahim'in soy ailesi demek değildir. Biz burada Muhammed Aleyhisselam'ı ve Muhammed Aleyhisselam'a tabi olanlara, onun ailesine İbrahim'e verdiğin gibi, İbrahim'e yaptığın gibi salat et diyerek e, rahmet anlamındadır burada salat, dua ediyoruz. İbrahim'i mübarek kıldığın gibi Muhammed Aleyhisselam'ı ve ona tabi olan müminleri mübarek kıl diyerek yine kendimize dua etmiş oluyoruz. Bakın Muhammed Aleyhisselam'ın şerefi ne kadar yükselirse Allah katında, ümmetinin değeri de Allah katında o kadar yükselir. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olanlara rahmet et diyoruz. Biz de ona tabi olanlarız. Yani salli barik duası, efendim en sonunda da Rabbena dualarını okuyoruz ki Rabbena duaları Kur'an'la sabit. Namaz bitince de ondan sonra artık başlıyoruz Türkçe dua. Çünkü ya da Kürtçe fark etmez. Hani kendi dilinde. Çünkü namaz içerisinde ana dilde konuşmak namazı bozar. Ama namaz dışında kendi dilinde istediğin duayı edebilirsin. Ya Rabbi işimi rast getir, çocuğuma hidayet et, efendim ilmimi artır, efendim işte şu hastalığıma şifa ver, babamı hidayet et, şu, şu kardeşimi, şu arkadaşımın hastalığını iyileştir. Bak artık kişisel dualar da edeceksin. Bu yüzden de namazdan sonra dua edilir tabii ki.
Hocam acaba hocam acaba e, farzdan değil de sünnetten sonra ya- dua edilir diye düşünüyorum ben. Yani farzdan sonra zikir çekilir gibi düşünüyorum.
Bundan sonra dua edilir hadisi.
Bak güzel abi.
Yani hocam bilmiyorum yani selamdan önce diyor duanızı edin. Selam vermeden önce duanızı edin, ondan sonra Allah'ın zikrini çekin.
Kardeşim, güzel kardeşim, selamdan önce dua edin sözü namazdan sonra dua etmeyin anlamına gelmez.
Şimdi biz namazdan sonra da dua ediyoruz.
Namazdan önce dua edin ne demek? <clears throat> Artık ben namazı tamamladım. Namazın içinde de çünkü Rabbena dualarını okumak zorunda değiliz. Bunu da ama Kur'an'dan dualar okumamız gerekir. Mesela Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve hab lena min ledunke rahme. Mesela bak Ali İmran suresinin başındaki Ya Rabbi bizim kalplerimizi doğru yola ilettikten sonra saptırma. Bu duayı da okuyabilirsin burada. Bak namazdan önce dua, namazın içinde namazın sonunda dua etmek namazın fiillerindendir. Bu namazdan sonra dua etmeyin. Bütün duanızı namazda yapın değil. Namazın içinde de dua edeceksin. Namazın dışında da edeceksin. Ama sen buna rağmen bunu kabul etmeyip ben böyle anlıyorum diyeceksen yanlış anlama. Dört mezhep aliminin görüşü de böyle yani. Sen kafana göre ben böyle anlıyorum diyebilirsin. Ama biz bir şey diyemeyiz yani.
Evet, e, inşallah e,
Hocam haşa. Ee, bunlar da alimler.
İsmail abi ben bu, bu
Yani yok sadece ben e, bir- biraz araştırma yaptım da ondan.
Namaz duadan dolayı bozulmaz. Namazı kendi dilimizde, ana dilimizde, yani Arap olmayanlar için başka dilde yaparsa namaz bozulur. Onu kastettim. Namaz içinde Arapça dışında bir dil konuşmak namazı bozar.
He.
Duayı da namazdaki duayı da Arapça yapmak zorundayız. O da Arapça mesrur dualar. Yani öyle Türk, e, Türkçe dua, yani kafamızdaki duaları Arapçaya çevirsek de yapamayız. Kur'an ve sünnette, bazıları sünnette olan dualar da yapılır değil mi? Kur'an'daki dualar yapılır esas olarak. Ama namaz dışında Kürtçe de edebilirsin, Türkçe de edebilirsin, İngilizce de edebilirsin, Farsça da edebilirsin. Sorun yok.
Yani secdede de edin dedi ya duayı hocam, o yüzden hani secdede Allah'a en yakın olduğumuz an secde anıdır. Ne bileyim selam vermeden önce de duanızı edin, ondan sonra
Allah'ım mağfirli
Tamam.
zikrinizi çekin.
Bak güzel kardeşim.
mağfirli diye dua ediyor.
Dün de bak dün de böyle şeyler oldu. Dün de dün de şimdi bir arkadaş aynısı söyledi. Şimdi böyle hadisleri okuyup kafasına göre yorum yapmak işi yanlıştır. Bak güzel kardeşim. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın secdede dua etmesi namazda konuşmanın yasak olmadığı ilk döneme hastır diyor Ebu Hanife. Bu yüzden farz namazlarda secdede dua edilmez. Bak Ebu Hanife'ye göre. Çünkü hadisler öncelik sonralık vardır. Mesela namazda konuşmayı meşru kılan hadisler var. Sahih bir hadis. Yarın öbür gün şimdi sen bu hadisi rastlarsın. Mezhepleri bırakıp ben, ben kafama göre hadislerden o yol yöntem ortaya atacağım dediğin zaman işte hadislerde der ki işte biz peygamber zamanında namazda şöyle konuşuyorduk. Birisi elhamdülillah diyordu, o da ona aksıran el yerhamukallah diyordu, karşılıklı konuşuyorlardı. Birisi selam veriyordu, selamını alıyorlardı. Ama gönülden boyun eğerek Allah'ın huzurunda, huzurunda divanda durun ayeti indikten sonra artık konuşmayı bıraktılar sahabeler. Şimdi sen bu hadis sahih. Sen şimdi bunu kafana göre yorumlarsan dersin ki bak namazda konuşmak caizmiş. Ben gideyim konuşayım. Mesela bazı hadisler var. Diyor ki Arefe günü oruç tutmayın diyor.
Arife günü oruç tutmak yasaktır diyor. Bazı hadisler var, diyor ki güneşin üzerine doğduğu en hayırlı gün Arife günüdür. O günü oruçlu geçirin diyor. Şimdi birbirine zıt iki hadis. Şimdi sen hangisiyle amel edeceksin? E bir alime tabi olacaksın. Alim de o hadislere bakacak. Diyecek ki Resulullah bu sözü hacı olanlar için söyledi. Haccın menasikini, hükümlerini yaparken hac, hacılar hani Arife günü hükümleri yapıyorlar ya, haccın hükümlerini. Çünkü e, Arife gününden bir sonraki bayram günü, yani Zilhicce'nin onuncu günü hacı olacaklar. Onlar için tutmayın dedi Resulullah. Diğeri de hacı olmayanlar içindi. Şimdi sen bu hadislerin ayrıntısını bilmezsen kafana göre yorum yaparsın. O yüzden biz diyoruz ki Kur'an mealciliği yanlış olduğu gibi hadis mealciliği de yanlıştır. Bu hadiste böyle diyor, ben böyle anlıyorum değil. O yüzden mezheplere tabi olmamız gerekir. Çünkü onlar bu işin mütehassısı. Hangisi önce söylenmiş, hangisi sonra söylenmiş, hangisi kimi kapsıyor, hangisi kimi kapsıyor onu daha iyi bilirler. Yani benim sana tavsiyem bir mezhebe tabi ol. Böyle hadisleri metninden okuyarak, şerhlerine bakmadan e ben bu hadisten bunu anlıyorum, bunu uygularım demek yanlış bir metottur kardeş.
Evet İsmail abi sana teşekkür ederim.
Hocam önerdiğiniz mezhep hangileri?
İsmail abi istersen bekle. Çünkü diğer abilere söz hakkı vererek bu ayıp olmasın. Olur mu abi? Olur mu İsmail?
Tamam olur, hiç sıkıntı yok, problem yok.
Ya istersen yarım saat sonra yine yok, kalabilirsin.
İneyim aşağı isterseniz hocam, ben başkasını alayım.
Sıkıntı yok. Kalabilirsin. İstersen de yarım saat sonra gelebilirsin. Hani şöyle bir tur atalım ki gelenlere ayıp olmasın, ikili olmasın. Anladın mı abi? Evet. E, şimdi e, Hasbunallah ve ni'mel vekil. Abi hoş gelmişsin.